Hakim Ziyech geldi. Hakim Ziyech, Türkiye'nin en büyük kulübünde oynayacağım için çok gururluyum. Aynı zamanda heyecanlıyım demiş. E, hayırlı olsun. Bir sonrasına gel İsmet. Bir sonrasına gel. Başkan Dursun Özbek, dünya kadar yıldız getirdik. İnsanları futbola doyurmak istiyoruz. Bir hakem çıkıyor. Kendini yere atana faul çalıyor. Bizi ince ince doğramak için elinden geleni yaptı. Atilla Karaoğlan'ı tebrik ederim. Birileri işin, işi sezon başından sıkı tutuyor demiş. Katılır mısın başkana?
Yani Galatasaray kolayına kimse böyle kıtır kıtır kesemez.
Ama Trabzonspor'un da kral, Trabzonspor'un da verilmeyen faulleri var maçta. Aynılarını onları da en az iki üç tane var.
Yani güzel. Ama ben ben programın başında Galatasaray'ı konuşurken başta olaya Atilla Karaoğlan'la girdim. Dikkat edersen. Önüne geçti maçın diyorum.
Evet.
Neden? Çalmadığı düdükler, verdiği sarı kartlar, kornerler, out, outlar korner oldu. Fauller olmadı, fauller kabul oldu. Yani e, bir yerde bir yerde e, başkan haklı. E, Yıldızlar topluluğu Galatasaray, evet. Ama e, hakimlerin de o yıldızları koruması lazım. Koruyacaktır da zaten futbolun ana unsuru da o. Yıldızları korumak, öyle faullü mollü ayak basmak, işte tutmak olmaz.
Ama kral çok çok kötü başladı kral. Hakemler çok kötü başladı.
Çünkü var diye bir şey var. Var tabii, işine gelene var, işine gelmeyene var. O da ayrı bir gerçek. Başkana şöyle katılıyorum. Evet, Galatasaray'a çok doğru, çok iyi ve Yıldızlar topluluğu içinde olan bir kulüp. Galatasaray kulübü. Herkes e, böyle güzel bakıyor Galatasaray'a. Çünkü aldığı isimlerin hepsi birer marka. Futbol markası. Anladın mı? O yüzden Galatasaray'a bugünlerde çocuklar altı yedi yaşında takım tutmaya başlarlar veya beş yaşında. E, vallahi bu senenin çocukları ve geçen senenin çocukları birçoğu Galatasaraylı olmuştur. yüzde altmışı yetmişi. Niye? Çocukların aklı yeni yeni böyle kendilerine geliyor ve kazanan takımı tutmak içinden geliyor. Bir de formayı yapıştırdığın zaman Galatasaraylı olup çıkıyor. Biz nasıl Neuchâtel'leri, Monaco'ları yenerken oradaki e, yaş grubu, oradaki çocukların hepsi Galatasaraylı olmuştu. Bugün de Galatasaray'a bence çok büyük akım var. Galatasaraylı olma durumundalar.
Doğru.
Bak çocuklar da yanlarında.
Evet.